Adamı da neyse, yani biz kendimizi çıkarmıyoruz. Değil mi? Biz de e, devletin okullarında okuduk muhterem kardeşlerim, değil mi? İmam da devletin okullarında, o Kur'an kursunda, İmam Hatip'inde, ilahiyatında değil mi okudular? Değil mi? İnsanlara dini anlatsınlar, insanlara doğru yolu göstersinler diye değil mi? Okutuldu muhterem kardeşlerim. Yani bir din adamı da derse değil mi? Ya ben kıldırırım beşi, alırım maaşımı, bana ne deme derse, değil mi? O da hesabını sorar değil mi? Allah-u Teala bunun da hesabını sorar muhterem kardeşlerim. Ne yapacak? Halk cami ise, Kur'an kursu ise, neyse artık müftü ise muhterem kardeşlerim o görevlerini ne yapacak? İfa edecek, e, yapması gerekenleri ne yapacak? E, kendisine verilmiş olan o görevleri e, yapacak. E, bununla ilgili çalışmam gerekiyor değil mi? Gençlerin durumu.